Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bilmeyenler için ben Ecrin.
Ben Duru.
Bugün sizlerle birlikte heykel oyununu oynayacağız. Yani anlatayım mesela böyle e, şarkı açıyoruz. Şarkıyla birlikte dans ediyoruz. Şarkı durunca biz de duruyoruz. Eğer durmayan e, ölüyor, yani yanıyor gibi bir şey. Hadi bakalım başlayalım ben.
Yani
Ben şimdi şöyle.
yani titreyen böyle filan böyle biraz şöyle olanlar da gidiyor ama şöyle duranlar arkadaşlar gitmiyor.
Evet. Evet. Gitmiyor.
Ağzını hareket ettirirlerse bile.
Evet arkadaşlar, ben şimdi televizyondan açacağım. Açacağım.
Ama burnu aksalar bile bir şey olmaz.
Açacağım. Hı hı.
Yani burnu aksalar donacaklar.
Arkadaşlar şöyle göstereyim, açtım ama
Oyunum dondu demiyoruz.
arkadaşlar evet hazırız, Duru başladı.
Burnumuz akınca ay oyunun kilitlemek yok.
Bir dakika arkadaşlar, daha başlamadık, dur dur.
Sesini aç. Dondur.
Bekle dur. Arkadaşlar hazırız, hadi bakalım. Çok eğlenceli bir şarkı. Bu şarkının adını isteyene Lovanti. Çok eğlenceli.
Nazik
Duruyor. Kurban olayım sana.
Arkadaşlar iki dakikalığına bir şarkı açacağız.
Güzel.
Bundan sonra bundan sonra
Ama dur şarkı mesela. Hayır.
ne olur niye?
Dur hayır, o şarkılar çok şey.
Ne? Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bu sefer de şey söyleyeyim. Arkadaşlar şarkıları bu sırada bu şarkının adı e, yine söyleyeyim Lovanti. Şöyle e, iki dakika bir dakika. Şöyle.
Arkadaşlar şarkı devam etsin. Dur sen oyna. Ee, bu şarkıyı biz televizyon açıyoruz. Televizyonu açıyoruz bu sırada arkadaşlar.
Now should I be coming early in the morning? Oh yeah, shake and make you send my boy. Call me Mister Bean, I go make you on.
Arkadaşlar bacaklarımızı da göstereyim hareket ediyor mu diye. Şöyle.
Money next make I look pity. You want me can sing your before you go see me. See me. You know your body bad, same body bad, can make you shake it for Ghana. Yeah, yeah, dance for me, baby.
Arkadaşlar bu sırada Duru'nun kulağı ağrıyordu. Daha yeni geçti. O yüzden video biraz geç geldi.
Evet. Ve çok geç.
Şimdi arkadaşlar başka bir şarkı açalım.
Hava çok geç.
Dur dur bir arkadaşlar. Ne yaptın arkadaşlar? Duru maalesef kumandayı her zaman böyle çıkardığı için tekrar şu pili çıktım. Takıyoruz. Oldu mu? Bakalım.
Bakın böyle bir şey.
Duru olmuyor. İşte bir dakika Duru bir çekil. Denemem lazım. Getir.
Ya da
Arkadaşlar tam getir Duru. Arkadaşlar bu sırada e, video bugün çok geç geldi. Evet saat altı aslında biz bir beş gibi çekecektik. dört gibi işimiz vardı. beş gibi çektik. dört, dört buçuk gibi.
Ya benim kulağım ağrıyordu filmde.
Bir dakika Duru'cum. dört buçuk beş gibi çekecektik. İşte e, sonradan birazcık Duru'nun kulağı böyle hasar oldu. Annem kulak damlası sıktı. Film izledik biz de o arada.
Film izlerken gözüm ona dağılınca geçmeye başlamış ama birazcık hissediyorum yani.
Geçti.
Hissetmiyorum da çok işte olacak gibi bir anda. Bir anda hemen ona olacak gibi yaklaşıyor gibi işte oluyor.
Evet. Televizyon. Hadi bakalım başlayalım.
<laughs> Money. İsim isyanı.
It's the end of the month and the weekend.
Duru'cum biz söylemeyelim arkadaşlar duysun.
I'ma spend this check, everything on me, yeah. I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself. Check, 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 check the money making bank account number. That's the shit that's getting bounce on your bitch. I do the money dance. I just made a hundred bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills.
Evet Duru öldü arkadaşlar.
Ya ya.
Duru şimdi, şimdi birinci turun kazanan benim.
Ya.
İkinci tura geçiyoruz hadi. Hadi bakalım.
Watch it falling for me, I love the way that feels. Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money.
Varmış.
All this work so yummy, yeah.
Duru yine öldü.
Twerking when I buy the things I like.
Şimdi arkadaşlar Duru sen dondurma açıyorsun. Arkadaşlar bu tur şimdi ben tekim.
Dollar, dollars dropping on my ass tonight. Everyone silent. Listen to my talk. Spend how I like it. Get everyone I mean, mean.
Dondurma açma ben.
When it's a green, when it's a green, I mean go. Give me what the hell I want. Give me what the hell I want. Check the money making bank account number. That's the shit that's never getting bounced on your bitch. I do the money dance. I just made a hundred bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels. Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, drop my money, drop some
Böyle dursun. Bakalım titriyor mu diye bakalım. Titriyordur. Ellerim yok, titremiyor. Oy oy. Titrememiyor. Yoksa ben mi? Aynen ben titredim. Oo, o parmak titredi.
Tamam tamam böyle. Her şey böyle.
İyi de bakalım. Şu dümdüz bak.
Şu tarafa.
Bu kaç?
İki.
Konuşmak var mıydı?
Hı hı.
Dön şu tarafa. Tamam. Hareket ettin.
Hı hı.
Böyle ben döndürmedim.
Hı hı.
Sen öyle döndürdün.
Hı hı.
Eşek geliyor, kaplan geliyor tabii.
Şimdi Duru tek, Duru tek.
of this so yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar
Arkadaşlar bu sırada gel bir Duru bir konuşma yapalım. Ya arkadaşlar bu sırada bugün iki tane video çekeceğiz. Duru'ya kışkırtma çekecektim ama tam şey olmadı. Başka bir video da çekebiliriz. O yüzden şimdi örnek verelim.
Ya benim öğretmenciliğim falan.
Söyleyelim. İkimizin olacağı bir video çekelim değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım devam edelim. Kafasını kaşıyım.
<laughs> Ay.
Arkadaşlar bu sırada sizlere bir şey diyeceğim. Kanalımıza abone olup like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın.
Ay.
Lütfen ama lütfen unutmayın. Ve mesela bu bizim bu kanalımıza Ecrin ve Duru Kardeşler kanalını başkalarına da arkadaşlarınıza başkalarına da söyleyin ki onlar da takip etsin. Onlar da bizi izlesin. Çünkü bu kanal eğlen, eğlenmek için olan bir video.
Şey biliyor musunuz?
Hadi bakalım devam ediyoruz. Bakalım Duru'ya.
dropping on my ass tonight.
Şimdi birazcık duruyoruz bakalım. Tamam, gülmek var tamam. Ben güldürdüm onu. Şimdi şey olmasın. Arkadaşlar şuna bak.
Some money, all this so yummy, yeah. My money rules, money I choose, leave my shoes, walking on.
Ben niye duruyorum? Ben niye duruyorum? Öksürük var, hasta arkadaşlar, öksürebilir. Devam ediyoruz.
My money rules, my money rules, money I choose. Watch out my walls, yes, dolls be dropping on you, you, you. Dropping on you.
Arkadaşlar bu sırada Duru kafayı yedi, çıldırıyor.
Dropping on you.
Yeni şarkı açılıyor. Aa, bu şarkıyı bilenler. Şurada da arkadaşlar gözünü azıcık televizyon, özür dileriz. Bu sırada arkadaşlar Duru arkada dans etsin. Ee, arkadaşlar bu sırada yine tekrar söyleyeceğim. Mesela bu kanalı izliyorsunuz.
Hey ladies, drop it down.
Arkadaşlarınıza bu kanalı önerin.
Just wanna see you touch the ground.
Onlar da izlesin. Böyle yoğunluk olsun.
Don't be shy, girl, go bonanza.
Çünkü ben siz, çünkü biz sizi çok seviyoruz takipçilerimizi.
Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Hey girl, shake your body like a belly dancer. Yo, excuse me, beg your pardon. Do you have any idea what you start?
O Duru arkada oynuyor. Şimdi arkadaşlar Duru iyi oynadı. Sıra ikimiz. İkimiz gene yarışıyoruz. Bakın ben de geliyorum. Açıl açıl tamam. Hadi bakalım.
You got me tingling, come to me mingling, stepping off, looking bootylicious and jingling. When you walk, see it, baby. When you talk, I believe it, baby.
Duru birazcık yaklaş ama.
I like that thick, petite, and pretty, little touches of ditty. Love it works the gritty.
Şimdi arkadaşlar bir dondurabilir miyim? Bir şey yapacağım.
She loves to stir it up. I can hear her purr.
Arkadaşlar bakın size bir şey göster. Hani bir tane bir adam vardı. Kaşları birleşik.
Recep İvedik.
Her Recep İvedik şey yapıyor. Galdosunu.
Evet hani arkadaş böyle gel selamlaşırken de yapıyor. Ve arkadan devam edelim.
Selamünaleyküm kardeşler.
<laughs> Arkadaşlar vallahi bu video çok komik. Devam ediyoruz.
She's the type that would get the rousey up, get you excited to call her boyfriend up. Oh, what's the plan without the plan B? We can meet up at the Hundo House or the C D.
Şimdi önümüzü kapatmayalım. Arkadaşlar geri gel.
Stand by like a buddy pass while I watch this beautiful thing shake that ass. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Dansları güldürmeye başladım.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your Like a belly dancer. Girl, I must flyest thing in here. So hot, you gon' need some rain in here. Type to make ex-gangsters bang in here. Girl, you can do anything you want in here. Frown if you want to, frown if you want to. You ain't even gotta drop down if you want to. 'Cause I'd rather see you shake it standing. Either way you do it, girl, you look outstanding.
Gel artık kızım, artık kapanışı yapalım.
And now you got me spending. The way you got that body bending.
Arkadaşlar gel bağırarak konuşalım.
An ass like that, girl, you gotta be kidding.
Şarkı.
I'ma go in the church next day repenting.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz
Lap dancing for my F A crew. Slide over the pool, cause he wants some too.
Like atmayı unutmayın.
Up in the V I P with no fee.
ve abone olmayı unutmayın.
Dressing you really cute and don't
Sizleri çok seviyoruz.
Seviyoruz.
have a see-through.
Görüşürüz.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.